Ekranları karşısında bizi izleyen değerli izleyicilerimiz, biz Mersin Nar Süpermarket'teyiz. Buranın hem işletmecisi hem de sahibi Mustafa Bey ile değerli sohbetimizi gerçekleştiriyoruz. Öncelik olarak merhabalar, nasılsınız? Kendinizden kısaca biraz bahseder misiniz Mustafa Bey?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz diyorum öncelikle. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Antalya doğumluyum. Ee, aslen Diyarbakırlıyım. Ama e, memur bir ailesi olduğumuz için tabii yurdun çeşitli illerinde e, ikamet ettik. E, son geldiğimiz nokta Mersin'di ve e, burada tabii hayatımızı devam ettirmek durumunda kaldığımız için tabii böyle bir e, ticaretin içerisindeyiz. E, bunları söyleyebilirim.
Çok teşekkürler. E, Nar Süpermarket olarak vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir? Bize bahsedebilir misiniz?
E, tabii burada verdiğimiz hizmetler aslında e, birçok yerde daha önce olmayan hizmetleri biz e, vermeye başladık. Hani burada e, tabii öncelikle personelimizin e, güler yüzü, e, sorunlara karşı hızlı ve etkili çözümler bulması, e, ürün değişimleriyle ilgili, şikayetlerle ilgili hızlı ve yerinde çözüm. Yani bir şikayet aldığımız zaman personelimiz hızlı bir şekilde evlerine gidip atıyorum şikayet ettiği ürünle ilgili e, firmayla görüştürüp birebir ürünlerin değişimi ve buna benzer çözümleri e, ilk gördüğümüz etapta işte bunları yaptık. E, buna dair evlere e, servis hizmetimiz, e, işte kapıda ödeme kolaylığı, e, özellikle pandemi sürecinde bilirsiniz hani evlerinden çıkamayan e, yaşlı ve hasta insanlarımıza e, tabii biz bu bulunduğumuz lokasyonda özellikle Altı Mahalle'de çok hızlı bir şekilde, etkin bir şekilde ulaşmaya çalıştık. Ve bu konuda e, çok da iyi verim aldık. Hem müşterilerimizin memnuniyeti açısından hem bizim kazancımız açısından bizim için çok olumlu oldu.
Nar Çiçeği Süpermarket olarak bir uygulamamız var ve bu uygulamayı indirdikleri takdirde rahatlıkla aslında alışverişlerini internet yoluyla da yapabilirler. Doğru mudur?
Doğrudur, evet.
Bu çok güzel bir avantaj aslında baktığımızda. Ee, dediğiniz gibi artık her şey dijital bir e, alışveriş oldu. Her şeyi internetten alır olduk. Bu yüzden böyle bir e, fa- farklılık ve avantaj sağlamamız daha iyi olmuş. Nar Çiçeği Süpermarket olarak bir uygulamamız olması çok daha aslında e, iyi bir avantaj teşkil ediyor. E, zaten günümüzde her şey artık e, internet üzerinden alışveriş yapıldığı için daha da verimli ve de daha da etkili oluyor. Daha kolay bir şekilde de ulaşabilir aynı zamanda. Dışarıya servisimiz var dedik. Sosyal medya hesaplarımız var. Peki Mustafa Bey, hem uygulamadaki isminizi hem de sosyal medya hesaplarımızın kullanıcı adlarını söylersek çok daha iyi olur.
Ee, şimdi şeydeki e, uygulamadaki ismimiz e, Nar Sanal Market. E, Instagram ve Facebook adresimiz de nar nokta süpermarket diye geçmekte.
Çok teşekkür ederim efendim. Eee, ekip çalışması içerisinde ortalama kaç tane bir personele sahibiz? Eee, bundan da bahsedersek.
Ee, yani toplamda bizim dışarıdaki e, yaş sebze ve meyve satın almacılarımızla birlikte toplamda on yedi çalışanımız var.
Eee, ödeme konusunda, eee, biraz bilgilendirebilir misiniz bizi? Eee, tüketici buraya geldiklerinde, eee, nasıl bir ödeme gerçekleştirebilirler ve siz bu konuda nasıl, eee, bir olanak sağlıyorsunuz?
Tabii bununla ilgili her yerde olduğu gibi yani nakit kredi kartının dışında bizim alternatif olarak e, yemek çeklerimiz e, geçerli. E, bunlar e, Ticket Edenred kart, e, Multinet, Sodexo, Metropol ve bunun dışında bir de set kart bizde geçerli.
Peki Mustafa Bey, eee, sizi diğer marketlerden ayıran farkınız nelerdir? Neden sizi tercih etsinler efendim?
E, tabii başta burada bizim e, personelimizin güler yüzü, e, burada hızlı çözüm üretebilme adına ellerinden gelen her şeyi yapması. Tabii elbette kurum çıkarları önemlidir ama müşterinin e, memnuniyeti olmadan kurumun e, uzun vadede bir şey kazanamayacağını bilen bir personelimiz var. Ve bu bizim aslında politikamız. E, ürün değişimleriyle ilgili e, özellikle e, yerinde, e, anında hani ürün bize e, dışarıdan hani tedarikçilerimiz ürün getiriyor. E, kimi ürünler var soğuk zinciri bozulmuş olabiliyor. Kimi ürünler var e, bozuk gelebiliyor. E, tabii biz bunları mutlaka kontrol ediyoruz ama paketli ürünlerde bunu yapmamız biraz daha zor. Ama bununla ilgili diyelim yerinde e, bir, bir şikayet aldığımız zaman telefonla veya ihbar hattıyla aldığımız bir şikayetle ilgili hızlı bir şekilde personelimizi gönderip ürünün değişimini ve müşterimizin özellikle mağdur olmaması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Yani bununla ilgili e, kesinlikle ve kesinlikle hani burada bir e, müşteri çıkarını. Burada artık iş e, değişiyor. Burada elbette mağdur olan müşterinin bu mağduriyetini gidermek bizim için e, hep her şeyden önemli. Tabii ki önceliklidir.
Yani burada aslında bizim için, eee, müşteri kazanmak değil, insan kazanmak aslında. Zaten aşağıda röportaj dışında da bahsettiğimiz gibi Mustafa Bey, eee, bize şöyle bir, eee, cümle kurdu. Biz ne olursa olsun ürünümüzün her daim arkasında dururuz ama bizim için önemli olan, e, gerçekten, eee, buradaki halkımızı, buradaki insanımızı kazanmak. Eee, onun için de, e, ne olursa olsun herhangi bir mağduriyet olduğu zaman biz her şekilde yardımcı olup onları, onları mutlu bir şekilde ayırıyoruz. Mutlu bir şekilde ayrılmasını sağlıyoruz dedi Mustafa Bey. Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim Mustafa Bey. Çok da memnun olduk. Bizi burada ağırladınız. Lakin son olarak sizinle olan değerli röportajımı sonlandırmadan önce ekranları karşısında bizi izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
E, tabii bizim hani burada e, elbette kuruluş amacımızla birlikte e, bölgeye verdiğimiz hizmetleri e, tabii en etkin bir şekilde karşılığını almak e, bizim de tabii beklentimiz. E, biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Mezitli bunu bilsin ve herkesi gerçekten e, bekliyoruz. Gelemeyenlere bir alternatif yollar sunuyoruz. Bununla ilgili hem sosyal medya hesaplarımız hem uygulamamızla birlikte e, biz daha çok e, kişiye ulaşmak istiyoruz ve bu konuda e, herkesi bekliyoruz ve teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim efendim. Ee, Mustafa Bey'le değerli sohbetimizi gerçekleştirdik ve artık röportajımızın sonuna geldik efendim. Sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Siz bizi izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Sevgiler, saygılar.